İstanbul'da AK Parti önde diyorsunuz.
Evet, alır diye düşünüyorum.
Ankara eşit.
Ankara'da şey Cumhuriyet Halk Partisi bugün için daha avantajlı, yarın daha avantajlı.
Daha avantajlı.
Orada da AK Parti çok stratejik çalışması gerekiyor bugün.
İzmir'de bir değişiklik zaten yok.
İzmir'de bir değişiklik olmaz.
Beklemiyoruz.
Antalya her zaman gitmeye ve dönmeye müsaittir.
Hı hı.
Antalya'da işte partilerin adayları ve kampanyaları süreci belirlemiş olacak. Ve Adana, Mersin Milliyetçi Hareket Partisi'nde kaldı.
Adana, evet. Efendim merhaba, ben Okan Ateş. Ekran Haber'de yine dolu dolu içeriklerle çok özel konu ve konuklarımızla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Artık yerel seçimler yaklaşıyor. Türkiye yeni bir seçim heyecanına giriyor. Ve acaba büyük şehirlerde önemli değişiklikler olacak mı? Hangi ilde hangi parti kazanacak? Bunları merakla e, bekliyoruz. Tabii henüz belli olmayan adaylar da var. Bunları da hep birlikte Genel Araştırma Şirketi Başkanı İhsan Aktaş'la birlikte konuşacağız efendim. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Ee, önemli bir süreç yine yerel seçimler ve herkesin merakla beklediği bazı iller var. Tabii ki bunların başında İstanbul geliyor. Ne diyor anketler? Şöyle bir detay var, bunu da aktarmam lazım. Daha önce sizle genel seçimlerde bir program yapmıştık. Neredeyse küsuratına kadar tahminleriniz doğru çıkmıştı. Ee, bu yılda sizden aynı performansı bekliyoruz.
Ya ben de aslında orada başlayacaktım. Yani size kayıt verdiğimizde şöyle cümleler kurmuştuk. Ben dedim ki işte yaptığımız araştırmalar, öngörülerimize göre Cumhur İttifakı ya da Recep Tayyip Erdoğan işte çok milimetrik bir farkla yani işte elli bir elli iki ile kazanacak diye.
Hı hı. Hı hı.
Diğer arkadaşla birlikte yayına çıktığımız arkadaşımız da işte yaptığımız araştırmalara göre yüzde elli beşte Kemal Bey kazanıyor diye bu çok net ifade kullanmıştı.
Hı hı. Evet.
Biz daha tereddütlü, daha dikkatli bir ifade kullanırken Kılıçdaroğlu kazanacak diyenler çok netler. elli beş altmış falan ifadelerini kullanıyorlardı ama biz yirmi beş yıldır sektördeyiz ve işimizi çok titiz yapıyoruz. Hatta bir seçim sonucunda biz çok iyi sonuç bildiğimiz zaman onun iletişimi de yapmayız yani. Zaten hani yıl içerisinde yaptığımız işler önemli.
Hı hı.
E, tekrar bir seçim sürecine giriyoruz. E, Cumhur İttifakı daha e, birlikte, daha motivasyonu yüksek. Elbette ki iktidar olmanın belki dezavantajları vardır. Millet İttifakı önceki döneme göre, bir önceki seçime göre daha dağınık ve daha kendi içinde problemli giriyor. Ben bu dağınıklığın ve motivasyonun olmanın da süreci etkileyeceğini düşünüyorum.
Aslında şu an ittifakın da net bir e, ortağı yok gibi yani. Hangi ittifakta hangi partiler, İYİ Parti ayrıldı, e, bundan sonrası ne olacak, yeni biri eklenecek mi eklenmeyecek mi, çok karışık.
Ya Cumhuriyet Halk Partisi seçime büyük ihtimal DEM Partisi ile beraber girecek.
Hı hı.
O öyle gözüküyor. Hem Güneydoğu'da hem İstanbul'da, Ankara'da birlikte girecekler gibi. İYİ Parti'nin bir de masaya oturma imkanı yoktur. Çünkü İYİ Parti masadan kalktı, oturdu. Ve masadan kalkıp oturduğunda oyların yüzde kırkını kaybetmişti. Son kendi içindeki tartışmalarda tekrar İYİ Parti oy kaybetmeye başlamıştı. Fakat son günlerde E, belli bir duruş sergiledikten sonra kaybettiği oyları geri alıyor. Mesela yüzde altıdan yüzde yedi buçuğa çıktı son bir ayda oyları. O da biraz birlikte mi girecek, ayrı mı girecek? E, bir de o iç tartışmalar İYİ Parti için çok kötüydü.
Hı hı.
Muhtemelen onlar da geride bırakmış oldu. Sanki İYİ Parti tek başına girecek. İşte şey DEM Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi birlikte girecek. Cumhur İttifakı özellikle ittifak olarak Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti zaten çatı gibiler.
Hı hı.
Yani birlikte hareket edecekler. Burada Yeniden Refah Partisi'nin eklenme ihtimali var. Süreçte galiba Yeniden Refah Partisi'nin özellikle İstanbul için sürece eklenmesinde etkili olacağını düşünüyorum.
Ben şöyle düşünüyorum, özellikle genel seçimlerden çok farklı olarak yerel seçimlerde Türkiye'de büyük oranda hizmete oy verildiğini düşünüyorum. Ee, burası çok önemli. Yani sadece ideolojik düşüncelere kapılıp insanlar oy vermiyorlar. Görüyorlar ve gördüklerine oy veriyorlar. Buna bakarsak e, hangi illerde büyük değişiklikler bekliyoruz?
Ya çok enteresandır. Mesela e, AK Parti daha çok hizmetle öne çıkan bir parti.
Hı hı.
Hizmet yaptığı zaman takdir gören, yapmadığı zaman da e, oy alamayan bir parti.
Hı hı.
Fakat buna karşılık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kemik tabanı var. Çok da hizmete bakmıyor. Bu çok enteresandır.
Hı hı.
Mesela İzmir seçmeni belediye başkanının kim olduğuna, hangi hizmeti yap yapmadığına bakmıyor. İzmir aslında e, baktığınız zaman önceden yani biraz sol ideoloji planlama açısından çok erken bir şekilde İlhan Tekeli olacak planlama konusunda bir öncülük etmişti.
Hı hı.
Türkiye'de bir ekoldü o. Onun üzerinden bir model şehir ortaya çıkar, çıkarabilir. Çünkü hep e, Cumhuriyet Halk Partileri yönetti. E, şeyde de baktığınız zaman onun da aslında bir sebebi var. Cumhuriyet Halk Partisi daha çok e, kentleşme sürecini tamamlamış yerlerde belediye yönetiyor. Kadıköy'de, işte Karşıyaka'da ya da işte Beşiktaş'ta ya da Bakırköy'de.
Hı hı.
Ama dikkat ederseniz mesela hizmet yapılmaya yapılmaya Bakırköy çöktü. Biz çocukluğumuzda başka semtlerden Bakırköy'e güzel bir semt görmeye giderdik. Yeşilköy, peyzaj, düzgün bir planlı şehir görmeye giderdik.
Hı hı.
Ama şu an mesela Bakırköy geri kaldı. AK Parti daha çok hizmet partisi, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni biraz daha ideolojik bir seçmen. Fakat İstanbul işte bu önemli. Belki de işte şeyde Kadıköy'de yaptığınız, Beşiktaş'ta yaptığınız ya da İzmir'de yaptığınızı İstanbul'da yapmaya kalkarsanız o bu sefer vatandaş bunu yemiyor, yani hazmetmiyor.
Evet.
Çünkü İstanbul her gün her saniye binlerce kalemde hizmet yapılarak ayakta kalan bir şehir ki o hizmeti de aldı.
Hı hı.
İşte Ekrem Bey de gelince bir analiz yapmış. Demiş ki Kadir Bey nüfus otuz milyon olana kadar bütün altyapıyı tamamlamış. Benim altyapıyla uğraşmama gerek yoktur. Ben şey yapayım işte süt dağıtayım, ekmek dağıtayım. Hani halkla ilişkiler yapayım ki e, onun da şeyi var. E, ama bu İstanbul bunu kaldırmadı ve Ekrem Başkan'ın şeyi çok düşük. Kamuoyu desteği yani başarı puanı çok düşük.
Hı hı.
İşte yüzde kırk sekizlerde başarılı görüyor, yüzde elli iki başarısız görüyor. Kadir Bey de bu oran yüzde yetmişlerdeydi.
Yani AK Parti hem bir kazanma sinerjisi var Cumhur İttifakı'nda, hem de diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başarısı yoktur.
Hı hı.
Eğer Cumhuriyet Halk Partililer AK Partililer gibi hizmet yapmış olsa herhalde yüzde altmış oyu garantilemiş olurdu.
Hı hı. Peki yüzde kaçlık e, oy bölünmesi görüyorsunuz İstanbul'da?
Ya o kadar yakın ki yani bir önceki seçimde biz bir yıl önce yaptığımızda ilk seçim sonuçlarına yaklaşmıştı. Yani AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi kafa kafayaydı.
Hı hı.
O zaman İYİ Parti de vardı denklemde. Şimdi İYİ Parti olmadığında kendisi önceden İstanbul'da üç puan almıştı. Şu an dört gözüküyor alacağı oylar.
Hı hı.
Büyükşehir'de bunu kamuoyunun şöyle bilmesi lazım. Hem İYİ Parti oyları, hem Yeniden Refah Partisi oyları, hem H D P oyları kafadan zaten e, Cumhur İttifakı'na ve şeye bölünüyor.
Hı hı.
Yani Türkiye genelinde mesela şeyin oyu yüzde yirmi dört ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz üçlere falan çıkıyor şeyde, İstanbul'da.
Hı hı.
Niye? Zaten H D P'lerin bir kısmı, yani DEM Partisi'nin bir kısmı, İYİ Parti'lerin bir kısmı ona veriyor. Bugünkü tabloda adayın kim olduğu da önemli ama AK Parti İstanbul'da daha avantajlı gözüküyor. Ankara'da biraz daha şartlar zor. Yani daha zor gözüküyor.
Ankara'da daha zor. İzmir zaten belli.
İzmir zaten standart olarak belli.
Hı hı.
Antalya'da aday önemli. Antalya her zaman bir AK Parti kazanmıştı, bir Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştı. Fakat burada şunu e, belki takdir etmek lazım. Cumhuriyet Halk Partililer çivi çakmadan halkla ilişkileri yapıp oy kazanmanın yolunu, yöntemini biliyorlar. AK Parti bu kadar hizmet yoğunluğuna rağmen bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin keşfettiği şeyi henüz keşfedemedi yerel yönetim.
Peki AK Parti'de İstanbul adayının hala belli olmaması acaba bir soru işareti oluşturur mu vatandaşta?
Ya yok, onlar biraz inceleyip sık dokumak istiyorlar. Yani yani çok bir kampanya için üç ay iyi bir zaman aslında.
Ya ama bir şey kalmadı. Hı hı.
Çok şey değil. Ve bu önümüzdeki hafta açıklarlarsa.
Hı hı.
Kampanya zaten üç ayı geçince partiler yoruluyor.
Hı hı.
Yani kısa dönemde kampanya başlar, harareti bitmeden sonlanır ve bir motivasyonla sandığa gidilir. Mesela dört ay önceden kampanyaya başlatsanız başarılı olamazsınız. Dikkat ederseniz Cumhuriyet Halk Partisi de kampanyasını başlatmadı.
Hı hı.
Muhtemelen onlar belki son bir aya da sıkıştırabilirler, yoğunlaştırılmış bir kampanya olarak.
Anladım. Peki şu var benim bir de aklımda. Ekrem İmamoğlu önümüzdeki dönemde C H P Genel Başkanlığı için illaki adım atacaktır. Yani bu artık çok aşikar gibi duruyor. Bunun için de beş yıl daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı ister mi acaba?
Ya orada şöyle bir şey var. Şimdi beklenti şuydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden kendi kitlesi sürekli kaybettiğinden dolayı ikrah etmişti. Yani ya bıktık artık yeter.
Hı hı.
Hani ben hatta şey Amerikan Ses Televizyon Radyosu'nda demeç verirken konuşturan arkadaş bir Cumhuriyet Halk Partiliydi. Bir önceki seçimdeki, yani bir önceki Cumhurbaşkanı seçimde yenilmişlerdi. Onu konuşuyorduk. Dedi ki ya abi ya hiç mi kazanamayacağız dedi. Ya o kadar bezgin bir sesle söyledi ki. Bu son seçimde bu daha belirgin bir şekilde ortaya çıktı. E, fakat beklenti şuydu. Bir kongre olacak. Kongrede Kemal Kılıçdaroğlu gidecek. Büyük bir heyecan olacak. Çok enteresandır. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını kongre bir puan artırdı. Sonra o bir puan da kaybetti. Tekrar bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları yüzde yirmi dört. Oysa Bir genel başkanlık değişimi, bir sinerji partiyi böyle yirmi altı yirmi yedilere taşımalıydı, taşımadı.
Ben bu arada sosyal medyayı sosyal medyayı da çok yakından takip ediyorum işimiz gereği ve Ekrem İmamoğlu'na büyük bir tepki var bence.
Kafa karışık yani şey.
Benim gördüğüm. Yani gençler de bu arada yavaş yavaş bir tepki göstermeye başladılar. Ee, özellikle son zamanlarda bahsettiğiniz o halkla ilişkiler kısmına daha çok yönelmesinden dolayı. Bunun dezavantajı çok yansır mı?
Ya şeyin abartısı, her zaman reklamın, iletişimin abartısı hani milletin gözüne sokmak gibi olur.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşünün, gençler daha çok ne yapıyorlar? Metro kullanıyorlar, otobüs kullanıyorlar.
Hı hı.
İstanbul tarihinde bir sokaklarda otobüsün yanması ve vatandaşın otobüsü, tabii biz bin dokuz yüz işte yetmişlerde falan eski kamyonlar olurdu.
Hı hı.
Amcalarımızın falan, biz onu iteklerdik çalıştırmak için. Ee, hani milenyum çağında geldik, biz İstanbul'da sokaklarda insanlar yanan otobüslerden kaçıyorlar ya da itekleyerek otobüsü sürüklemeye çalışıyorlar ki bu gelişen bu kadar teknoloji, bu kadar altyapıdan sonra çok yakışık alır bir şey olmadı.
Hı hı.
Diğer taraftan da ya bir metro merdiveni yani her gün bakımı yapılsa, ya benim geçen Laleli'de bir arkadaşım berbere gittim, yakama yapıştı.
Sürekli bozuk, evet.
Kardeşim dedi, İşte gazetecilik yapıyorsunuz, kamuoyuna önderlik yapıyorsunuz. Laleli'de dedi her gün dedi metro merdiveni bozulur mu dedi, asansör bozulur mu? Bu şöyledir. Bir işletme düşünün veya bir yayın kuruluşu düşünün. İşin sahibi, yetkilileri gece gündüz kurumuyla ilgilendiği zaman o gelişir, büyür.
Hı hı.
Patron ilgisini kestiği zaman şehirden, yani umrunda mı oradaki çalışanın ya da şeyin. Mustafa Sarıgül ilginç bir şey söylemişti bana yıllar önce. Dedi ki AK Partili belediyenin başarısı nereden geliyor? Bir başkanları var ama bu başarı sadece başkanın başarısı değil. Genel sekreter, daire başkanları, müdürler, şefler, en alttaki adama kadar herkeste dedi bir vatan millet heyecanıyla, aşkıyla çalışma şey, azmi var. Bizim C H P'de bu yoktur dedi. Herkes kendi keyfine bakar falan diye. Şeyde de yani İmamoğlu İstanbul'u lakayt yönetti. Bunu açıkça ben ifade ediyorum. Bir de biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani doksan dört yılından bugüne İstanbul'un gelişimini, değişimini, hangi hizmetleri aldığını görüyoruz. Bir de bunu hani çok içtenlikle söylüyorum. Ulaşımından, su tedariğinden, hava kirliliğinden, doğalgaz te- temininden ya da deprem tedbirlerine kadar her bir kalemde, belki bin kalemde gece gündüz İstanbul'da sürekli hizmet olması lazım ki bu şehir ayakta dursun.
Hı hı.
Yoksa sos verir. Şimdi depremle alakalı Ekrem Bey yüz bin konut söz vermiş ve üç bin tane yapmış.
Hı hı.
Ben muhtemelen diğer işleri de bu deprem tedbirleri kadardır. Ha, ağlayabilirsiniz efendim, şöyle oldu. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da belediye başkanı olduğu zaman İktidar kendisinde değildi, muhalefetti ve bir de Refah Partisi'ni bırakın şeyi yani kabul etmeyi sistem dışı görüyorlardı. Yani şu an bir Komünist Partisi ya da bir tip, yani en aykırı bir parti nasıl iktidara gelir de tepki görürse ya da varsayalım ki H D P, DEM Partisi geldi. O kadar ötekileştiren bir partiydi. Buna rağmen gece gündüz çalıştı. Ben kendi ağzından duymuştum. İlk yılda İstanbul'da dört yüz elli tane şantiye kurmuş. Belki siz o yıllar İstanbul'un bilmiyorsunuz. Sokaklardan sular akardı, evde su yoktu, lağımlar, pislik, hava kirliliği. İstanbul'un yönetileceğine dair bir kanaat yoktu. Tayyip Erdoğan bunu başardı. İşte göreve gelen adam da bunu yapacak. Ama Ekrem Bey'den İstanbul'u bu hizmeti görmedi.
Peki vaktiniz az, hemen hızlı hızlı son e, şehir şehir gidelim.
Evet.
İstanbul'da AK Parti önde diyorsunuz.
Evet, alır diye düşünüyorum.
Ankara eşit.
Ankara'da şey Cumhuriyet Halk Partisi bugün için daha avantajlı.
Daha avantajlı.
Yarın daha avantajlı. Yarın orada da AK Parti çok stratejik çalışması gerekiyor muhtemelen.
Hı hı. İzmir'de bir değişiklik zaten yok.
İzmir'de bir değişiklik olmaz.
Beklemiyoruz.
Antalya her zaman gitmeye ve dönmeye müsaittir.
Hı hı.
Antalya'da işte partilerin adayları ve kampanyaları süreci belirlemiş olacak. Diğer yerlerde şimdi Adana, Mersin e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde kaldı.
Adana, evet, onu soracağım. Hı hı.
Orada AK Parti'nin desteği, milliyetçi oyların hareketliği neyi getirecek? Diğer tarafta mesela Mersin'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin, AK Parti'nin, M H P'nin ve işte H D P'nin oyları neredeyse birbirine yakın. Yani orada Cumhuriyet Halk Partisi, H D P ittifakı. Tabii İYİ Parti'nin tutumu bir de kendi kitlesini ne kadar organize edeceği bence birçok kentin kaderini belirleyecek.
Sürpriz var mı beklediğimiz?
Ya ben çok böyle bugünden yarına sürpriz beklemiyorum.
Hı hı.
Zaten sürpriz sadece İstanbul'da olur. Yani İstanbul'u kazanan parti sürprizi yapmış olacak.
Anladım.
Çünkü muhtemelen diğer şehirler çok konuşulmayacak bu süreçte.
İstanbul ilçeleri için var mı bir değişiklik?
Ya ilçelerde işte yirmi dört tane AK Parti'de var, on dört tane şey de var, C H P'de var.
Hı hı.
Yani İstanbul'da her iki tarafta birbirinden böyle hani salıncak eyaletler var ya Amerika Birleşik Devletleri'nde birbirine yakın.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı olarak yakın olduğu yerler var ama bütün bu hesaplar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hesapları İYİ Partili hesaplardı. Biz yavaş yavaş araştırmaları yapıyoruz. Bir de iki tarafın adayları belli olduğunda bazı mesela önümüz, geçtiğimiz dönem Cumhuriyet Halk Partisi belli başlı yerlere ortaklıklardan dolayı küçük partileri katmak için böyle saçma sapan adaylar koymuşlardı. O da AK Parti'nin işini kolaylaştırmıştı. Şimdi kim kimin işini kolaylaştıracak ilçelerde görmüş olacağız.
Ee, İstanbul, İzmir ve Ankara için AK Parti'nin aday tahmini var mı sizde?
Ya İstanbul'da üç aday var.
Hı hı.
Belki dördüncüsü de tartışılıyor bugünlerde. Yani Ali Yerlikaya, Murat Kurum, Mehmet Tevfik Göksu.
Hı hı.
Bunlardan birisine Cumhurbaşkanı karar verecek. Acaba Ergün Turan olur mu diye de bir tartışma var. Hani sonradan gündeme geldi.
Hı hı.
Burada da işte Tayyip Erdoğan işin ustası artık bu adaylardan birisini seçecek ama kanaatimce Bakan Beyler daha çok yüksekten başlar kampanyada. Tevfik Göksu daha yerelden geldiği için kampanyada o yükseltme ve kampanyayı tırmandırma kapasitesi daha yüksek gibi geliyor ama dediğim gibi tercihten sonra belki üzerine daha çok yorum yapılabilir.
Ama Tevfik Göksu'yu daha önde görüyorsunuz siz.
Yani şöyle, kampanya becerisi ve dil kurma, rakibi tanıma, İstanbul'u bilme konusunda daha avantajlı gibi duruyor.
Hı hı. Ee, İzmir ve Ankara.
İzmir ve Ankara'da, Ankara'da şöyle, ilçe belediye başkanlarından birisi eski işte şey Mustafa Tuna gündemde. Ama ben Ankara için AK Parti'nin en az İstanbul kadar kafa yorduğunu düşünüyorum. Yani Ankara'da bir sürpriz aday gelebilir diye düşünüyorum.
Peki. Bakalım ne olacak göreceğiz. otuz bir Mart'ı heyecanla bekliyoruz. Sayın İhsan Aktaş, çok çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim.
Efendim, e, güzel bir demokrasi şöleni havasında e, güzel bir seçim süreci olsun diliyoruz. Umuyoruz e, sağlıkla, sıhhatle hem yeni yıl bize güzellikler getirir hem de seçimler sonrası vatandaş hizmet almaya devam eder. Tek umudumuz bu. Ben Okan Ateş, tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.